Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden dolaşım sistemiyle alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz abicim. Burada kalple alakalı kalmıştık. Önce hemen kalbin yapısını bir çözelim, tamam mı? Kalbin yapısını, hatta şunu şöyle çözelim. Şöyle alalım ki sıralamayı bozmayalım. Burada da kalple alakalı soru çözümleri yapmış olalım. Bakalım kalp şöyle 3 tabakadan meydana geliyor. Bak iyi izle burayı. Bu çok şeyi anlatacağım şimdi sana. Kalp 4 tane bölmeden oluşuyor dedik. Şuradakiler kulakçık dedik. Bak burası sağ kulakçık. Bunu artık öğrendik. Burası sağ karıncık. Burası sol karıncık. Burası sol kulakçık. Tamam mı abicim? 1. Bütün vücutta kirlenen kan önce sağ karıncığa geliyor. Ondan sonra burası kirli. Burada sağ tarafta üçlü kapakçık vardır. Triküspit. Sol tarafta ikili kapakçık, biküspit. Bak bu kapakçıklar tek yönlü açılır. Yani yukarıdan aşağı geldiği zaman aşağıdan yukarıya gidemez. Bu ikili kapakçığın diğer adına mitral kapakçık denir. Sorularda gelir. Kirli kan geldi, kasıldı. Bu kirli kan buraya geldi. Bak bu kirli kan buraya geldi. Tamam mı? Sağ karıncık. Sağ karıncıktan karıncık kasıldığı anda bu kirli kan temizlenmek üzere akciğerlere gider. Bakın abicim, kanın temizi kirlisi oksijen ve karbondioksitidir. Tamam mı? Temiz kan demek oksijence zengin kan, kirli kan karbondioksitçe zengin kan. Şimdi geldi. Burada temizlendikten sonra bak temizlendikten sonra sol kulakçığa geliyor. Bak burası temiz. Kasıldığı anda burası kirliyle dolarken burası temiz kanla dolaşıyor. Kasıldığı anda burası temizlenmek için akciğere giderken burası bütün vücuda gidiyor. Al böbreğe gitti, al işte karaciğere gitti, dalağa gitti, bilmem neye gitti falana filana gitti. Burada kılcal kan damarlarına dönüştü. Sonra bunlar toplandı. Toplar kan damarlarıyla tekrardan vücuda geldi. Kalbe geldi. Bak kalple akciğerler arasındaki dolaşıma küçük kan dolaşımı, kalple bütün organlar arasındaki dolaşıma büyük kan dolaşımı deniyor. 1. Üçlü kapakçık, ikili kapakçığı öğrendik. Bak bir de şurada yarım ay kapakçıkları vardır. Bak arterlerin olduğu yerde, tamam mı? Akciğer atar damarı ve işte aortun olduğu yerde yarım ay kapakçıkları var. Bu da geriye gelmesini engelliyor. Tamam mı? Son derece önemli. Bak normalde bütün atar damarlar temiz kan taşırken akciğer atar damarı kirli kan taşır. Normalde toplar damarlar kirli kan taşırken sadece akciğer toplar damarı temiz kan taşır. Banko test sorusudur. Bak buradan iki tane daha soru söyledim, tamam mı? Normalde atar damarlar temiz kan taşırken akciğer atar damarı kirli kan taşıyor. Bir de bu embriyoda, plasentada vardır. Plasentada da böyledir abicim, tamam mı? Aynısı plasentada da aynısıdır. Ve normalde toplar kan damarları kirli kan taşırken akciğer topları temiz kan taşır. Üçlü kapakçık, ikili kapakçık. Bak En kaslı yer sol karıncıktır. En kaslı yer sol karıncıktır. Çünkü bütün vücuda pompaladığı için en kaslıdır. Sağ karıncık o kadar kaslı değildir. Sağ karıncık normalde karıncıklar kulakçıklara göre daha kaslıdır. Ama dediğim gibi en kaslısı sol karıncıktır. Bütün vücuda gidiyor. Burası çok kaslı olsaydı mesafe yakın olduğu için akciğer kılcallarını patlatabilirdi. O yüzden daha az kaslı. Tamam mı? Sonra geldik. Kalp dıştan içe doğru 3 tane tabakadan meydana gelir. En dıştaki tabaka perikard tabakasıdır. Çift katlıdır. İçerisinde perikardiyal sıvı vardır. Bu sıvı sayesinde kalp atıp azalırken böyle yani çalışırken sürtünme en aza indirilmiş olur. Daha sonra burası dediğim gibi perikard. Sonra miyokard tabakası gelir. Bak miyokard tabakası kaslı olan tabakadır. Bak banko test sorusu. En geniş olduğu tabaka miyokard. Miyokard kaslı olan tabakadır. Bak miyokardtan 2 tane soru gelir. Kaslı olan tabaka bir. İkincisi kalbi besleyen damarlar miyokardta bulunur. Bu damarların adına koroner kan damarları denir. Bir daha söylüyorum. Kalbi besleyen kan damarlarına koroner kan damarları denir. Bu koroner kan damarları nerede bulunuyormuş? Miyokard tabakasında bulunuyor. Tamam mı? Ve en içte bulunan tabakada epitel yani endotel. Burası da endotel. Yani perikard, miyokard, endokard. Buna da kart deniyor. Tamam mı? Endokard. Bakın size bir soru söyleyeyim. Kalp içerisinde bol miktarda kan bulunmasına rağmen içindeki kandan beslenemez, banko test sorusudur. Kalp nasıl besleniyor biliyor musun? Şu aort kendi üzerine doğru gelir, dallanır, şöyle koroner kan damarlarını meydana getirir. Ve bu koroner kan damarları miyokard tabakasında bulunur. İşte bu koroner kan damarları tıkanırsa kalp krizi, enfarktüs dediğimiz olay meydana geliyor. Diyor ya işte bypass geçirdi, 3 damarı değişti, 4 damarı değişti denilen bu koroner kan damarlarıdır. Değişenler bunlardır. Eğer tıkanırsa abicim direkt olarak kalp krizine neden olur. İşte kalp budur. Çalışma mantığı. Önce sinoatriyal düğüm. Bak uyarı gelir. Sinoatriyal düğüm kulakçıkları kasar. Ondan sonra uyarı AV'ye gelir. AV'den sonra his demetlerine gelir. His demetlerinden Purkinje liflerine girer ve Purkinje lifleri de karıncıkları kasar. Yani önce sinoatriyal düğüm, daha sonra AV düğüm, daha sonra his demeti, daha sonra Purkinje. Purkinje karıncıkları kasar. Sinoatriyal düğüm kulakçıkları kasar. Uyarı kulakçıklar kasıldıktan sonra AV'ye, AV'den his demetine, his demetinden Purkinje'ye ve Purkinje'de karıncıkları kasar. Kalbin her bir atımı 0,85 saniyedir. Tamam mı abicim? Her biri 0,85 saniyedir. 0,30, 0,15, arada da 0,40 saniye dinlenme vardır. Banko test sorusudur diyoruz abicim. Geldik şimdi sorunuzu çözmeye. Kalp 3 tabakadan meydana gelir. Tamam. Epitel dokudan meydana geldiği dedi en içteki endokard tabakasıdır. Tamam mı? Endokard tabakasıdır. Yani X dediğimiz endokard olacak. Bak X dediğimiz endokard olacak.
Çift katlı ve bu zarlar arasında sıvı var derse bu perikard sıvısıdır. Hop, doğru cevap da Ceyhan'dır. Kalbin kasılıp gevşemesini sağlayan da miyokarttır. Koroner kan damarlarının bulunduğu da miyokarttır. Al sana kalbi 10 numarada öğrenmiş olduk abicim. Sonra atar damarlar karıncıktan çıkar. Eyvallah, doğru. Ne diyor bana burada? Hangi kalbin özellikleriyle hangileri doğrudur? Al abiciğim, hemen çizdik. Şuradan atar kan damarı çıkıyordu değil mi? Atar kan damarlar buradan çıkıyor. Burası akciğer atarı. Kirli kan taşıyor. Akciğere temizlenmek üzere gönderiliyordu. Şurası da bütün vücuda gönderilen aort atar damarı değil mi? En büyük atar damarımız şöyle geldi. Bütün vücuda gönderiliyor. Evet. Atar damarlar karıncıktan çıkar, doğru. Sol karıncık sağ karıncığa göre daha kaslıdır. Çünkü bütün vücuda kanı gönderdiği için doğrudur. Sinoatrial düğüm kulakçıkların, eyvallah, SA kulakçıkları kasıyor. Atrioventriküler düğüm, bak sinoatrial düğüm geldi AV'ye, evet. AV düğümde karıncıkların kasılmasından sorumlu. Bak AV uyarıyı His demeti ve Purkinje diyor ya, evet AV direkt bunları başlatandır abicim. Bu da doğrudur. Kalbe kanı getiren damarlar toplar kan damarlarıdır. Doğrudur. Al sana alt ana, üst ana veya akciğer toplar damarı. Hepsi toplar damar getiriyor. Bu da doğrudur. Doğru cevap 1, 2, 3, 4 Edirne olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz. Yukarıdaki verilenlerden hangileri kanın görevlerinden değildir? Solunumda kullanılan karbondioksit ve oksijenin taşınması. Eyvallah. Al yuvarların içerisinde hemoglobin vardı. Al yuvarlar dediğimiz kırmızı kan hücreleri, yani eritrositler. Hemoglobin burada oksijene veya işte karbondioksite bağlanarak taşıyor. Eyvallah, doğrudur abicim. Birli olanı atıyoruz. Vücut içi dengenin homeostazinin korunması. Eyvallah, başka ne olabilir yani? Korunması için işte mineralleri taşır, vitaminleri taşır, işte hormonları taşır, onu taşır, bunu taşır, besini taşır. Her şeyi taşıyarak korur abicim, korur. Besin maddelerinin solunumla parçalanması abicim, bu mitokondrinin görevi ya, kan değil yani, anladın mı? Bu direkt olarak kan değil. Yani karaciğerde bunu yapan kan değil. Bir tane organel hücre yani kan hücreleri, karaciğer hücrelerinin içindeki mitokondri. Tamam mı abicim? 3 bir kere yani bunun cevabı direkt olarak 3'te 4'e bakalım. Pıhtılaşma mekanizması ile kan kaybının, eyvallah trombosit değil mi? En son fibrin tıkacı meydana getiriyor. Fibrinle eyvallah kan kanamasını durduruyor. Bu da görevlerindendir. Görevi olmayan solunumla parçalanması. Yapar ama görevi değil abicim. Yani o onunla alakalı değil. Gelelim, diyor ki yukarıdaki verilenlerden hangileri insan vücudunda ödem oluşmasına neden olan faktörlerdendir demiş. Neden olan faktörlerdendir. Ödeme. 1. Şimdi bakın ödemin ne olduğunu bir kere kafamıza sokalım. Ödem ne için oluyor? Bak şu atar kan damarı. Şu gördüğün gibi kılcal kan damarı, şu toplar kan damarı. Tamam mı? Bak kılcal kan damarında madde alışverişi oluyordu. Hatırla. Bütün damarların içerisindeki ozmotik basıncı 25'ti. Buradaki hidrostatik basınç 40'tı. Buradaki 15'ti. 40 25'ten büyük olduğu için damar dışına çıkıyordu değil mi? Madde damar dışına çıkıyordu, dokulara geliyordu.
Tekrardan ozmotik basınç bundan büyük olduğu için hop emme kuvveti ya ozmotik basınç. Hop hemen maddeler içeriye doğru giriyor. Tamam mı? Eğer ki maddeler içeriye girmeyip de burada çok fazla miktarda sıvı toplanırsa buna ödem diyoruz. Ödem oluşmasının en büyük nedenlerinden biri şudur. 1. Lenf sistemi dediğimiz sistem bu doku sıvısının fazlasını toplayarak tekrardan dolaşıma katar. Eğer lenf kılcallarında, lenf damarlarında tıkanıklık varsa al sana ödemin birincil nedenlerinden bir tanesi budur. 2. Şuradaki kan basıncı ozmotik basınçtan çok fazla yüksekse deli gibi madde sıvısı çıkacağı için ödem nedenlerindendir. Kan basıncı, buradaki kan basıncı düşükse, tamam mı? Düşükse eğer, pardon düşükse değil, buradaki ozmotik basınç düşükse veya kan basıncı yüksekse çok fazla madde ememeyeceği için geriye buradaki sıvı fazladır. Veya direkt doku sıvısının ozmotik basıncı yüksekse kendisine doğru çok fazla madde sıvı çekeceği için gene ödem meydana gelecektir. Tamam mı abiciğim? Bakalım hangileri ödem oluşumuna neden olan faktörlerdendir demiş. Bir, hormonal bozukluk. Eyvallah. Niye? Hormonal bozukluğun var. İşte kan basıncını yükselten adrenalin hormonunu deli gibi yükselttin. Kan basıncın yükseldi. O zaman ne olur biliyor musun? Şuradaki kan basıncı 40 değil de 60'larda olur. O zaman deli gibi karşı tarafa sıvı geçmesi oluyor. Gördün mü? Deli gibi sıvı geçmesi oluyor. Sıvı veya tiroksin hormonun çok yüksek. Al sana deli gibi karşı tarafa sıvı geçmesi oluyor. Tamam mı? Ve buna bağlı olarak da ödem oluşturuyorsun. Lenf toplarında oluşan tıkanıklık. Eyvallah. Lenflerle eğer tıkanıklık olursa geriye doğru gelmez. 1 ile 2'nin olmadığı yere atıyorum bir arada. Bak hepsi gelmiş zaten. 2 tane 1, 2, 3 vermiş ya. Şunu 4 yapalım da. Şunu 4 yapalım. Atar ve toplar damar ucundaki ozmotik basıncın sabit olması. Bak bu atar damar ve buradaki sabit olması ödemle alakalı değildir. Buradaki sabit olması tamamıyla Starling'le alakalıdır. Yani madde alışverişiyle alakalıdır. Ödemle değildir abicim bu. Tamam mı? Üçlü olanı attık. Bu da gitti. Kan basıncının toplar damarda düşük olması. Bak kan basıncı toplar damarda düşük olacak ki 5 olacak ki 25 5'ten büyük olduğu için daha fazla maddeyi geriye doğru çekecek. Böylece ödem oluşmayacak. Burası düşükse ödem oluşmaz. Buranın çok yüksek olması lazım. O yüzden bu da gitti. Doğru cevabımız 1 ve 2 Adana olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz abicim. Tamam mı? Hadi atar damarı da çözelim. Hemen bunu da çözelim. Atar damarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Vücut yüzeyine daha yakındır. Hayır, vücut yüzeyine daha yakın olanlar bak gördüğünüz gibi şuradakiler toplar kan damarları değil mi? Gördüğün gibi. Veya kılcal kan damarları hani daha az görülür ama toplarlar daha yakın. Bunu attık. Birli olanı kafadan eledik hemen. Nabız ve tansiyonun hissedildiği yer atar damarlardır. Atar damara bakarlar. Şimdi bir, kan kasılıyor ya, şurası kalp ya bak. Kalp kasılırken, şurası kasılırken damar çapına yaptığı basınca büyük tansiyon deniliyor. Gevşerken damar çapına yaptığı basınca küçük tansiyon deniliyor. Yani nabız ve tansiyon atar damarlarla, arterlerle ölçülür. İki doğrudur.
Yapısında tek yönlü açılan kapakçıklara hayır. Tek yönlü açılan kapakçıklar kimde bulunuyordu abicim? Direkt olarak toplar kan damarlarında bulunuyordu. Hepsinde değil ama toplarlarda bulunuyordu. Buna bağlı olarak doğru cevap Bolu olarak karşımıza çıkmıştır. Hadi bakalım abicim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone değilsen abone ol. Hemen git abone ol. Aynı zamanda Instagram hesabından takip et abicim. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.